Merhaba kardeşim. Boşanma büyüsü dediğimiz bir büyü var. Bu büyü aile içinde sizlere olumsuzluk ve sıkıntı problem getirir. Bu büyüyü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra ekran görüntüsü alın telefonla ve ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bir yere bunu muska şeklinde getirip toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu yapılmış olan büyü muskalar yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz olarak yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Bakımlarınızı yapalım. Ona göre üzerinizde büyü muska ne varsa kalkması için elimizden geleni yaparız arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Bekliyorum sizleri. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere bereketinizin açılması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Bereketiniz evinizdeki, yani yaptığınız harcamalar, daha sonra kenarınızda kalan birikimlerin sabit bir şekilde kalması ve paranızın yetmesi için yapılan bir işlem. Bu işlemi yaptığınızda evinizin içinde bolluk bereket olacaktır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Evinizin içinde yüksek, güzel bir yerde saklayın bu kağıdı. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte evinizin bolluk, bereketi hepsi açılacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazarsanız hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Bunu yapan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz.